Çok değerli izleyicilerimiz, bin T L sosyal yardım paraları ile ilgili son gelişmeleri paylaşmak üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Üçüncü faz pandemi bin T L nakit yardım kimlere verilecek? Ev hanımları, işsizler. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bin T L sosyal yardım başvuru sonuçları son günlerde birçok vatandaşın bir numaralı gündem maddesi olarak karşımıza çıkıyor değerli izleyicilerimiz. Vatandaşların pandemi süresince ekonomik anlamda en az etkilenmesi amaçlanırken öte yandan da birçok maddi destek ödeneği sunuluyor. Bu kapsamda koşullara uygun olarak başvuruların gerçekleştiği bu ödeneğin başvuru süreci ve tüm detaylar da yetkili isimler tarafından açıklamalar ile kamuoyu ile paylaşılıyor değerli izleyicilerimiz. Bu kapsamda binlerce vatandaş internet aracılığı ile bin T L sosyal yardım başvurusu sonucu nasıl öğrenilir, nereden sorgulanır şeklinde birçok sorusuna yanıt arıyor. Öncesinde toplamda dört milyondan fazla vatandaşımıza yapılmış olan bu sosyal yardımın üçüncü faz ödemeleri için araştırmalar sürerken videomuzda tüm son dakika gelişmelerini takip edebilirsiniz. Peki bin T L sosyal yardım parası başvurusu nasıl yapılır? Sonuçlar nereden sorgulanır? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca yürütülen bu destek ödemeleri için belirtilen şartları karşılayan vatandaşlar E-Devlet ekranı üzerinden başvurularını gerçekleştiriyor değerli izleyicilerimiz. dört milyondan fazla kişiye yapılan ilk iki faz ödemelerinin ardından şimdi ise binlerce ihtiyaç sahibi kişinin gözü üçüncü faz ödemelerine çevrilmiş durumda. Başvurusunu gerçekleştiren kişiler ise E-Devlet ekranı ile bin T L pandemi yardım başvurusu sonuç sorgulama nasıl yapılır sorusuna hızlı ve güncel bir cevap arayışı içerisinde değerli izleyicilerimiz. Buna göre bin T L sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? Sonuçlar nereden sorgulanır? bin T L sosyal yardım başvurusunun şartları nelerdir? Bu hafta üçüncü faz ile devam eden bin T L sosyal yardım başvurusu E-Devlet üzerinden gerçekleşmeye devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Bu kapsamda eğer birinci ve ikinci fazda herhangi bir bin T L'lik yardım almayan vatandaşlarımız durumu müsait değilse ekonomik olarak üçüncü faz ödemeye, üçüncü faz yardım başvurusuna, yani üçüncü faz bin T L yardım başvurusuna başvurmayı unutmasınlar değerli izleyicilerimiz. Yani böyle bir imkan sunuluyor. Eğer ihtiyacımız varsa ve şartları tutuyorsak bin T L'lik yardım yapılıyor. Bunu vatandaşlarımız bu fırsatı kaçırmasınlar. <clears throat> Şartları karşılayan vatandaşların hesaplarına tahsis edilecek, yatırılacak olan bin T L pandemi sosyal yardım tutarı dört A kapsamındaki kamu işçileri, dört C kapsamındaki memurlar tarafından alınamayacak. E-Devlet üzerinden gerçekleşecek olan bin T L pandemi sosyal yardım başvurusu şartları tam olarak karşılayan kişiler tarafından e, alınacak değerli izleyicilerimiz. Hane başına bin T L sos- sosyal yardım yapılacak. Tekrar ediyorum, kişi başına değil, hane başına bin T L sosyal yardım yapacak olan Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı üçüncü faz olarak duyurduğu sosyal yardım başvuru sürecini geçtiğimiz hafta biliyorsunuz başlatmıştı. Binlerce kişinin başvuru işlemini tamamladığı bin lira yardım başvurusu sonrasında gözler şimdi E-Devlet'teki sorgulama ekranına çevrildi değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Sosyal yardım başvurusu sonrasında değerlendirmeler dikkat, kişi bazlı değil hane bazlı yapılacak. Yani aynı hane içerisinde olan beş kişinin başvurması ile bir kişinin başvurması aynı anlama gelecek değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla aynı evde yaşayan kişilerden bir kişinin müracaat etmesi bu yardımı almak için yeterlidir. beş kişi yaşıyorsanız beşinin de müracaat etmesine gerek yoktur değerli izleyicilerimiz. Başvuran kişinin hanesinde aşağıda belirtilen kapsamlarda yer alan birinin bulunması halinde maalesef başvuru değerlendirmeye alınmayacak. Peki hangi özelliklerde olan kişiler varsa e, bin T L üçüncü faz yardım yapılmayacak? Bu konuda bilgi vermeye devam ediyorum. Pandemi Sosyal Destek Programı faz bir ve faz iki kapsamında eğer bin T L'lik bir ödeme yapılmışsa O hane içerisindeki herhangi bir kişiye üçüncü fazda bin T L yardım alamayacak. Birinci olarak bu. İkinci olarak beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört A maddesi kapsamındaki kamu işçileri bu üçüncü faz bin T L'yi alamayacak değerli izleyicilerimiz. beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört C maddesi kapsamındaki memurlar yine bu bin T L'lik sosyal yardımı alamayacaklar. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, S G K'dan gelir veya aylık alanlar, yani emekliler veyahut da eşi ölmüş, eşinden dolayı emekli maaşını alan, e, dul ve yetimler dolayısıyla bu bin T L'yi alamayacaklar. İşkur işsizlik ödeneğinden faydalananlar, İşkur kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar yararlanamayacak değerli izleyicilerimiz. Peki bu şartları karşılayanlar, şartları karşılayanlar sosyal yardım başvurusunu nasıl yapacaklar? Eğer halen daha üçüncü faz bin T L'lik sosyal yardım başvurusunu yapmadıysak nasıl yapacağız değerli izleyicilerimiz? Şu şekilde E-Devlet'ten kendi şifremizle gireceğiz ve zaten E-Devlet'e girdiğimizde ilk olarak bu konu karşımıza çıkıyor. Orada bizden neler isteyecek e, formu doldururken? Elektrik, su ve doğalgaz e, faturalarımızın son aydaki miktarlarını gireceğiz. Hanede yaşayan toplam kişi sayısını ve bu, bu kişilerin T C kimlik numaralarını gireceğiz. Hanenin toplam aylık gelirini gireceğiz. Banka hesabı numaramız varsa I B A N numarası oraya gireceğiz değerli izleyicilerimiz. Bu işlemlerin ardından <clears throat> devam et butonuna basacağız. Sonraki sayfada bilgiler kontrol edildikten sonra işlem tamamlanacak. Sosyal yardım başvuru sorgulama ekranı da başvuru ekranıyla aynı sayfada yer almaktadır. Dolayısıyla eğer biz önceden üçüncü faz bin T L yardım başvurusunda bulunduysak yine aynı sayfadan başvurumuzun hangi aşamada olup olmadığını kontrol edebiliriz. Biz başvurduğumuzda başvuruyla ilgili bilgilerimiz beyan ettiğimiz ilçenin değerli izleyicilerimiz Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı bölümüne aktarılıyor. Onlar değerlendirecekler ve en sonda yine E-Devlet sayfasından bin T L'nin e, tarafımıza yatırılıp yatırılmadığını öğrenebileceğiz. Bakan Selçuk, program kapsamında şu ana kadar bir milyon beş yüz on beş bin kırk yedi kişiye e, haneye elektrik tüketim desteğini sağladıklarını da belirtti değerli izleyicilerimiz.
bin T L sosyal yardım başvurusu toplamda üç adımdan oluşuyor değerli izleyicilerimiz. Bunlar neydi? Az önce de belirttiğim gibi ilk adımda T C kimlik numarası, isim, soyisim, resmi ikamet adresi, doğum tarihi, medeni durum, çocuk sayısı, telefon numarası, e-posta adresi, çalışma durumu, çalışıyorsa aylık toplam maaş, sosyal yardım alınıp alınmadığı, kirada oturulup oturulmadığı ve oturuluyorsa aylık kira e, gideri miktarı, aylık elektrik, su ve doğalgaz fatura miktarları, hanede yaşayan toplam kişi sayısı, hanenin toplam aylık geliri, banka hesabının olup olmadığı gibi bilgiler üçüncü faz sosyal yardım başvurusunda bulunan vatandaşlarımızın E-Devlet bölümünden girerek dolduracağı yerlerdir değerli izleyicilerimiz. Sonraki bilgi, sonraki bilgiler kontrol edildikten sonra işlem tamamlanacak. Peki e, online başvuruda yaşanabilecek yoğunluğun hizmete erişime engel olmaması için bazı günlere bölünmüş değerli izleyicilerimiz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son hanesi sıfır olan vatandaşlarımız pazartesi, iki olan vatandaşlarımız salı, dört olan vatandaşlarımız çarşamba, altı olan vatandaşlarımız perşembe, sekiz olan vatandaşlarımız ise cuma günü üçüncü faz bin T L yardım başvurusunda bulunabilirler. Hemen hatırlatalım. Cumartesi pazar günleri herhangi bir kısıtlama yok. Cumartesi pazar günleri değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımız başvuruda bulunabilirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz. Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu faydalı buluyorsanız